Merhaba sevgili yaylar. Kanalıma hoş geldiniz. Efendim, Jüpiter Koç burcuna geçiyor, Venüs Koç burcuna geçiyor yaylar. Aşkta coşkunluk, coşku, enerjiniz çok aktif olacak. Evet, Mars balık enerjisiyle 25 Mayıs'a kadar biraz hani gitgeller yaşayabilirsiniz. Kaykılabilirsiniz. Böyle yorgunluklarınız olabilir. Evden çıkmak istemeyebilirsiniz. Uykudan uyanmak istemeyebilirsiniz. Gibi gibi şeylere çarpsanız da 25 Mayıs sonrası Mars da Koç'a geçecek. Daha aktif olacaksınız. Spor, yürüyüş, efendime söyleyeyim koşturma, heyecan, aşk enerjiniz aktif olacak. Sevgiye olan ihtiyacınız daha fazla artacak ve ben diyerek kendinizi ortaya atacaksınız, ortaya sergileyeceksiniz. Aşk enerjinizde yalnız ara ara kırılmalar yaşayabilirsiniz. Dikkat etmenizi öneriyorum sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Sevgili yaylar, ay tutulması sizin 12. evinizden gerçekleşecek ve sizin 12. eviniz akrep olduğu için akrep enerjisi içerisinde siz ruhsal anlamda her şeyin arka planını irdelersiniz, araştırırsınız. Böyle bir kotanız mevcut. Bu yüzden de ay tutulmasının 12. evinizde gerçekleşmesi size bazı hani arınmalar, çözülmeler, duygusal anlamda çözülmeler, arınmalar yaşatacağı gibi bir anda pek çok konunun da içgüdüsel olarak, hissiyat olarak alacaksınız. Yani pek çok konunun gizli kapaklı durumunu da yakalayacaksınız sevgili yaylar. Bunun yanı sıra 3. evinizden bir Satürn geçtiği için 3. evinizdeki Satürn'le tutulmanın da karesi olduğu için burada kardeşlerle alakalı, akrabalarla alakalı konularda veya ebeveynlerle alakalı büyük ebeveynlerle alakalı konularda bazı hani hastanelik, sağlıksal sorunlar yaşanabilir veya siz bu hani konular çerçevesinde koşturabilirsiniz. Aniden hani sağlıksal bir problem ortaya çıkabilir. Ebeveyn, işte yakın çevre, akraba, eş dost çerçevesinde veya kardeşlerle alakalı konular çerçevesinde. Kardeşlerle kırılma noktalarına gelebilirsiniz. Dikkat edin. Çünkü Merkür ikizlerde retro tam sizin karşı aksınızda yapacak ve ilişkisel anlamda da Eğer bir ilişkiniz varsa veya eşinizle, arkadaşlarınızla konuşurken lütfen çok fevri olmayın. Siz hani yay burcu arkadaşlarım bir anda hani böyle ayyuka kalkabilirsiniz. Öfkenizi kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Veya çok çabuk alınıp darılabilirsiniz ama kendi içinizde tutarsınız, saklarsınız ve gizlersiniz. İşte bu gizlemeyi bir anda ortaya çıkarabilirsiniz. Gizli saklı konular dahilinde sen bana şunu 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 şöyle yapmıştın işte şu zaman diyerekten karşı tarafı şoklayabilirsiniz sevgili yaylar. Bunun dışında gene sevgili yaylar sağlık açısından boğazlarınıza, boynunuza dikkat edin. İşte yani soğuk algınlığına yakalanmamaya çalışın. Bazı hani kemiksel ağrılarınız olabilir. Kemik ağrılarınıza da dikkat edin diyorum. Baş ağrıları dahilinde. Ara ara hani böyle bir çarpabilir veya hani böyle kendinizi çok yorgun, halsiz, işte sırtınızda, omuzlarınızda böyle bir ağırlık hissi gelebilir sevgili yaylar. Tatil enerjiniz aktif olacak. Tatilden ziyade daha çok hani böyle kendinizi dışarı atmak isteyeceksiniz. Zaten hani evde oturmayı çok seven bir insan olmamanıza rağmen hani daha çok dışarıda olmak isteyeceksiniz. Arkadaşlarınızla görüşmeleriniz çoğalacak. Çevrenizde hani çevresel faktörleriniz artacak ve akraba ilişkileriniz adına işte gelenler gidenler hani şeklinde aktiflikler yaşayabilirsiniz sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Şimdi Merkür'ün İkizler Burcu'nda sizin 7. evinizden giriş yapması eskiden tanıdığınız ex aşkınız olabilir, eski bir arkadaşınız olabilir, bir tanıdığınız olabilir, ne bileyim iş yerinden bir tanıdığınız olabilir veya hani ailenizin hani eskiden tanıdığı birisiyle karşılaşma durumlarınız da var. Kararlar çerçevesinde ilişkilerde tam anlamıyla karar vermekte kararsızlıklar yaşayacaksınız. Bence de bu ay içerisinde benden tavsiye ilişkiler adına tam anlamıyla bir karar vermeyin. Biraz hani bu ayı atlatalım. Ondan sonra ilişki adına karar verin derim. Yaylar, sizin adınıza ben karar veriyorum ama yani olan bu. Bir anda çünkü hani yanlış kararlara sapabilirsiniz, yanılgılara düşebilirsiniz, yanıltılabilirsiniz, algı yanılması yaşayabilirsiniz. Bu yüzden de bu ayı bir atlatın, ilişkilerle alakalı konular çerçevesinde kararlar verirsiniz. Eskiden tanıdığınız, daha doğrusu Bir arkadaşınızla da gene kapışma durumu olabilir. Aile içerisinde bir hizipleşme olabilir. Mars'ın balık enerjisi ve Neptün'ün balık enerjisi içerisinde yanlış sözler veya yanlış algılar çalışabilir. Dikkat edin diyorum sevgili yaylar. Şimdi 12. evinizden bir tutulma yaşayacağınız için ay tutulmasını Akrep'te olacağı da için duygusal anlamda kendinizi arındırma zamanındasınız. Kendinizi arındırın. Ruhsal anlamda kendinizi rahatlatacak hani alanlarda dolaşın. Gerekirse hani biraz herkesten biraz da uzaklaşmaya çalışın. Ne kadar uzaklaşabilirsiniz. Yani özellikle 16 Mayıs'a kadarki süreç içerisinde bir de 16, 15, 16, 17, 18 Mayıs aralığında dikkat edin. Çünkü o arada hani bir şeyler çok fazla abarabilir. Yani abartılı bazı hallerle veya davranışlarla da karşılaşabilirsiniz veya siz duygusal anlamda duygularınızı çok fazla hani yoğun yaşayabilirsiniz. Kendinizi böyle bir kapıp koy verebilirsiniz. O yüzden dikkat edin diyorum sevgili Yay burcu arkadaşlarıma. Bunun dışında Merkür'ün retrosu enerjisi içerisinde size de güzel teklifler gelebilir. Hiç umulmadık anda bir aşk teklifi de alabilirsiniz ilişkisi olmayanlar. Ve diğer burçlara da söylüyorum, size de söyleyeceğim. Merkür enerjisi içerisinde birisiyle tanıştığınız zaman, bir karşılaşma yaşadığınız zaman 7 Mayıs'tan 7 Haziran'a kadar işte bu arkadaşlığınızı sürdürün. Fakat arkadaşlığınıza isim koymayın. 7 Haziran'dan sonra arkadaşlıklarınıza isim koyabilirsiniz. Merkür Retrosu içerisinde hani bir arkadaşlığın ismi olmasın. Sadece arkadaşlık çerçevesinde yürüsün derim. Evlenmek isteyenler ise evlilik adına hani doğru zaman dilimi hani eğer bir nikah tarihi artık aldıysanız daha evvelden hani imza atabilirsiniz. Sözleşmelere dikkat edin. Davalarla alakalı hani herhangi bir konunuz varsa sevgili yaylar, davalarla alakalı bazı geri dönüşler yaşayabilirsiniz. Hani çok olumlu veya olumsuz anlamda olup olmaması da hani biraz muallak gibi görünüyor açıkçası. Bunun dışında dediğim gibi gerçekten Mayıs ayını aşka açılan bir kapı olarak yaşayacaksınız. Neşeniz, işte mizahi yeteneğiniz, işte espri kabiliyetiniz daha da çok artacaktır sevgili yaylar. Gülün, eğlenin, hayat size güzel gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın, kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere sevgili yaylar.